29 Nisan 2015 Malatya Beydağları'ndayım. Yine bir başka arıcı. Eyvah, arılar çok sinirlenmiş. Elime konuyorlar böyle vuracakmış gibi ama vurmuyorlar. Bu şey kış sonu bakımı mı? Ay <laughs> yapıştı birisi elime. Şimdi ilaç mı veriyorsunuz?
Şimdi duman vereyim.
Ha.
Böyle durumları nasıl?
Ha, durumları nasıl bakıyorsunuz? Ölen var mı? Kalan var mı? Balı var mı? Öyle mi?
İş yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı?
Ha, çalışıp çalışmadıklarını kontrol ediyorsunuz.
He.
Nereden anlıyorsunuz çalışıp çalışmadıklarını? Ay <laughs> eyvah. Ay vurdu beni bir tanesi, alnımdan vurdu hem de. <laughs>
Soktu mu?
Evet vurdu. En iyisi ben gideyim vurulmuşken.
Ha?
Daha fazla vurmadan gideyim ben. Bir tanesi vurdu çünkü. Tam kaşımın üstünden vurdu şuradan. Aa, iğnesini çıkardım. İşte iğnesi.
Sen nasıl geldin buraya?
İğnesini çıkardım alnımdan.
Dedim sen nasıl geldin buraya?
Şuradan yürüyerek Ebu Bekir abiyle görüştüm. Orada bir arıcı var ya.
He?
Onu da çektim. Şimdi sıra sizde. Ama onun arıları bana bir şey yapmadı. Sizin arınız çok fenaymış. Vurdu beni.